Evet, şimdi değerli izleyenler, e, Ali Tezel'in çok önemli iddiaları var. Biliyorsunuz hükümetin bir tamamlayıcı emeklilik sistemi diye bir e, şeyi var, planı var, bir programı var. Bunu hayata geçirmeye çalışacak. Ali Tezel de bu meseleyle bağlantılı olarak bir konuyu e, gündeme getirmiş. E, bu gündeme gelen konu hem yeni emekli olacaklar için, dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra emekli olacak kişiler için, özellikle kademeli emeklilik meselesiyle ilgili vatandaşlar için, hem emekliler için hem de emekli maaşları ile ilgili önemli detayları kapsayan bir değerlendirme. Ali Tezel diyor ki bu tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte hükümet e, emeklilik yaşını kademeli olarak altmış beşe veya yetmişe çıkaracak diyor. Aylık bağlama oranları yüzde yirmi sekiz, bunu yüzde yirmi beşe kadar düşürecekler diyor. Bu yorumlara baktığınızda, yani bu e, Ali Tezel'in yorumlarına baktığınızda tabii felaket bunlar yani. Hani gerçi altmış beşe daha önceki dönemlerde çıkması, aylık bağlama oranlarının ciddi oranlarda yüzde yirmi sekizlere kadar gerilemesi başka bir dönemin felaketiydi ama bu dönemin yeni felaketleri bunlar galiba. Özellikle şunu söylüyor. Şu anda aylık bağlama oranı yüzde yirmi sekiz, bunu da yüzde yirmi beşe kadar düşürecekler. Yani daha düşük emekli maaşı verecekler diyor. Tabii bunu yeni emekli maaşı bağlanacaklarla ilgili e, kullanıyor. Daha sonrasında ise şunu söylüyor. E, S S K Bağkur emeklilerine yüzde kırk zam yapılacak diyor. Şimdi yorumumuzu iki bölüme ayıralım. Bir tanesi şu. E, tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte tabii yeni emekliler olacak. Aylık bağlama oranlarıyla birlikte o yeni emekli olacak kişilere çok daha düşük emekli maaşları verilecek. Hükümetin biliyorsunuz geçen seçim döneminden kaynaklanan, geçen seçim döneminden kalan bir politikası var. Çok emekli olsun, fazla emekli olsun, biz bu emeklilere maaş verelim ama düşük maaş verelim. Mevcut emeklilerin de maaşlarını düşürelim. Bunu nasıl yapalım? TÜİK rakamlarını düşük açıklayalım. TÜİK rakamları düşük olsun, emekli maaşları düşük oranda kalsın. Ee, ve şu, şu sistemi uygulayalım. Emekli maaşlarını tek tip hale getirelim. Yani yukarıda yüksek prim ödeyenleri aşağıya çekelim. Onları bir alanda birleştirelim. Çok emekli olsun. Herkese emekli maaşı verelim ama düşük maaş verelim. Sistemini e, yürütüyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte kademeli olarak emeklilik yaşını altmış beşe ve yetmişe çıkarma sistemi ile birlikte e, muhtemelen bunu daha da arttıracaktır. Şimdi şöyle şeyler var. Bunda, e, özellikle E Y T'den sonra, bundan sonra emekliliği artık zorlaştıracak hükümet. Emekli yaparken çok zor e, bir politika uygulayacak diyenleri görüyorum. Şimdi bakınız, ülkede emeklilik meselesi Sosyal güvenlik meselesinden çıkmış vaziyette, bir seçim kampanyasına dönüşmüş vaziyette. Ben bu kademeli yaşın altmış beş yetmiş gibi konuşulsa da bu rakamlarla sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki seçim dönemlerinde yeni emeklilik kampanyalarına, adaylar tarafından kampanyalarına girileceği fikrindeyim. Bu da e, bir felaket senaryosu yazmak istemem ama bu da mevcut emeklileri etkileyecektir. Nasıl etkileyecektir? Maaşlarında, maaşlarıyla etkileyecektir. Şu sistem yapılacaktır. Bugün on altı milyon emekli mi var? İşte bilmem on yıl sonra biz bu on altı milyon emekliyi işte otuz milyona çıkaralım. Ee, ama şu anki alım güçlerini yarı oranında düşürelim. on yıl sonrası için konuşuyorum. Biz bu parayı hepsini işte bölüştürelim. Yani on altı milyonun parasının e, yarısını alalım. Diğer emekli ettiğimiz yarısına verelim. Hem bu sayede ne olacak? E, birçok kişi emekli etmiş olacağız, mutlu etmiş olacağız. Ama ne yapacağız? Düşük maaş vereceğiz. Sistemi şu anda ülkede e, gidiyor. Ali Tezel'in bir diğer iddia e, söylemi ise S S K Bağkur e, emeklerine yüzde kırk oranda zam yapılacağı konusu. Bunu e, geçtiğimiz videolarda da konuşmuştuk. Bundan sonraki süreçte de konuşacağız. Önemli detaylar var. Çok kritik bir döneme giriyoruz. Bu kritik dönemlerde ben gün be gün, her gün neredeyse e, bütün haberleri değerlendirmeye çalışacağım. Bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Değerli izleyenler, elimden geldiğince hem emeklilik konusunu, vatandaşlar için neyse bunları gündemde tutmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce de anlatmaya çalışıyorum. Yeni kanalda desteklerinizi de bekliyoruz. Peki, e, teşekkürler. Yorumlarınızı da yorum kısmına belirtebilirsiniz.